Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün Kurban Bayramı'nın son günü, dördüncü günü. Rabbim kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı katında kabul buyursun inşallah. Kurban Bayramı'nı uğurlarken yine çok güzel dualarla uğurlayalım. Çünkü bugün teşrik tekbirlerinin son günü, ikindi namazında bitti arkadaşlar teşrik tekbiri. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu bir kez bu söyleniyor arkadaşlar, söyleniyordu ve bu adet de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan beri gelen bir adet. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam gökten Cebrail Aleyhisselam'ın yeryüzüne indiğini görünce Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor ve koçu getirdiğini görünce de La ilahe illallahu Allahu Ekber diyor ve bu duruma şahit olan Hazreti İsmail Aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd diyor. Yani Allah en büyüktür ve bütün hamdler, bütün övgüler Allah içindir diyor. Allah-u Teala hamd ediyor orada. Çünkü koç inmeseydi kendisi kurban edilecekti. Bu yüzden Allah-u Teala burada büyük bir merhamet gösterip koç gönderiyor Cebrail aleyhisselamla ve Hazreti İbrahim aleyhisselamı kurban edilmekten kurtarıyor. Aslında Allah-u Teala zaten kurban etmeyecekti belki de. Bu onlar için büyük bir imtihandı ve tam teslimiyet göstererek imtihanı geçtiler. Bundan dolayı da Rabbim onların imtihanına karşılık, sınavı başarıyla geçmelerine karşılık bir koç gönderdi Cebrail aleyhisselam'la ve bu durumu gören, bu duruma bizzat şahit olan Hazreti İsmail aleyhisselam da en son Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek hamdını, şükrünü ve tüm övgüsünü Allah-u Teala'ya arz ediyor. Tüm teslimiyetini Allah-u Teala'ya göstermiş oluyor ve kurban bu şekilde İbrahim Aleyhisselam'dan beridir. Tüm İslam aleminin en önemli bir ibadeti sayılıyor arkadaşlar. Ve teşrik tekbirleri de o gün başlıyor. O günden bugüne kadar hep süre gelmiştir teşrik tekbirleri. Arefe günü sabah namazıyla birlikte farzı bitince hemen söyleniyor bu teşrik tekbiri. Farz bitince sabah namazının farzı ile başlıyor ve Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazıyla birlikte de son buluyor arkadaşlar. Bu günü nasıl uğurlayalım, nasıl dualar edelim? Özellikle Allah-u Teala'ya şükür namazı kılalım arkadaşlar. Bu gece Kurban Bayramı'nın son gecesi, yani Zilhicce ayının on dördüncü günü yarın ve bu gece on dördüncü gecesi arkadaşlar, Zilhicce'nin on dördüncü gecesi. İnşallah bu gece şükür namazı kılarak Kurban Bayramı'nı en iyi şekilde ihya edenlerden olduğumuzu da arz edelim Rabbimize ve ona övgüler, zikirler çekelim. Allah-u Teala'ya hamd edelim. Bin adet La ilahe illallah, La ilahe illallah zikrini çekebiliriz. Her yüzde bir Muhammedur Resulullah da ilave edersek çok daha iyi olur. Bin adet La ilahe illallah yani kelime-i tevhid çekelim arkadaşlar. Allah-u Teala'ya olan övgümüzü, hamdimizi en iyi şekilde ihya edenlerden olalım inşallah. Bununla birlikte sabah namazı ile ilgili Peygamber Efendimizin çok güzel açıklamaları var, altın öğütleri var. Bunları size okumak istiyorum arkadaşlar. Eminim ki çok faydalı bulacaksınız bunları da. Özellikle sabah namazını vaktinde kılmak çok önemli. Yani sabah ezanı ile birlikte hemen ayakta olmalıyız. Bunu başarmak için erken yatmaya gayret etmeliyiz. Erken yatmazsak kalkmamız çok zor oluyor biliyorsunuz. Alimlerimizin kendisi olmaksızın vacibin tamam olamadığı şey de vaciptir şeklinde sahih sünnetten tespit ettikleri kaide doğrultusunda sabah namazı gibi bir farzı eda etmeye yardımcı olan erken yatma da vacip olmaktadır. Yani erken yatmak vaciptir arkadaşlar. Çünkü sabah namazına kalkmak söz konusu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yatsı namazından sonra dini bir hacet olmaksızın geç yatılmasını kerih gördüğü yine sahih nakillerde açıktır. Namaza vaktinde kalkmayla ilgili bazı uyarılara değinebiliriz. Onlar şunlardır. Sabah uyanmayı zorlaştıracak şeyler asla yenmemeli yatarken. Aşırı yemek de çok su içireceğinden dolayı uyanmayı güçleştirir. Yani çok yemek yiyerek yatmak insanın çok geç uyumasına sebep oluyor. Bu yüzden karnımızı çok doyurarak uyumayalım gece vakti. Bu hem sağlık açısından da çok zararlıdır. Doktorların özellikle tavsiyeleri gece yatmadan hemen önce kesinlikle bir şeyler yemeyin ve çok aşırı bir şeyler içmeyin. Su, suyu bile çok aşırı içmeyin şeklinde uyarıda bulunuyorlar. Kişi aşırı güç isteyen uğraşlarla, aşırı sportif faaliyetlerle gereksiz yere kendini gündüzden yormamalıdır. Yani bir işi yoksa tabi yormamalıdır. Çünkü bu ağır bir uykuya neden oluyor. Öğle namazından sonra istirahat uykusu olan kaylule uykusu yapmaya gayret etmelidir. Kişi böylece hem gününe daha zinde devam eder hem de gece kalkması kolaylaşır. Kılacağı teheccüd namazlarıyla Rabbine yakınlaşmaya bir vesile edinmiş olur. Resulullah, şeytanlar kaylule yapmaz, sizler kaylule yapınız buyurmuştur. Günahları küçük görmemeliyiz hiçbir günahı. Şüphesiz bu kalbin katılığındandır. Hasan-ı Basri rahmetullah'a birisi gelir ve gece namaza kalkmayı çok istiyorum ama bir türlü başaramıyorum dediğinde o günahların senin elini kolunu bağlamış demiştir. Kalp Müslümanlara kin beslemekten, bidatlardan ve dünya işlerine aşırı himmet göstermekten arındırılmalıdır. Allah için sevmeli, Allah için kızmalıyız. Ayrıca Allah'a yakarmanın tadına varılmalı ki iman kuvvetlensin. Uyumadan önce Kur'an okunmalı. Gecenin son vaktinde imsaktan önce kalkılabileceği kanaati hasıl olduğunda vitri uyumadan önce değil de bu vakitte kılmalıyız. Bunlara özen göstermek hem sabah hem de teheccüd namazına kalkmada kişiye yardımcı olur. Kişi niyetini halis tutup bunlara özen göstermeli ve Allah'tan yaptığı ameli kabul etmesini istemeli. Dua ile ona yönelmeli ki ameli salih olsun. Amellerin Allah'ın rızasına ve de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olması için duayı eksik etmemeliyiz. Kulun amelinden bir fayda bulması ve Allah katından makbul olması buna, yani bir içtenlik göstergesi olan yakarışına bağlıdır. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.